Herkese merhabalar, ben Yakın Kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün JavaScript dersimizin yirmi üçüncü ayağı olan Date objesi, yani tarih objesiyle ilgileneceğiz. Hatırladığımız gibi yirmi ikinci derste de matematik objesini kullanmıştık. Burada da bazı parametreleri, bazı değerleri, bazı metotları kullanmıştık. Şimdi benzer şeyleri tarihle ilgili yapabileceğimizi de göreceğiz. Tarihi, güncel tarihi çekebileceğiz, güncel tarihi manipüle edebileceğiz. Yani mesela saat, şu an bakıyorum saat tam on, on iken on bir yapabileceğiz. Ya da çeşitli müdahalelerde bulunabileceğiz. Bu tarihlerle ilgili bazı fonksiyonlar yaratabileceğiz. Bunları göreceğiz. Dolayısıyla madem ki dersimiz JavaScript, her dersimizde yaptığımız gibi Notepad plus plus editörümüzü açarak klasik H T M L taglerimizi yazıyoruz. Neydi bu H T M L tagleri? Hemen hatırlayalım. H T M L aç kapa, head aç head kapa, body aç body kapa yazdıktan sonra body açıp kapama tagleri arasında script aç script kapa taglerini yazıyorduk ve bu şekilde ve bu script tagleri arasında yazdığımız kısmı direkt bazı JavaScript kodlarıyla çeşitlendirerek farklı fonksiyonelite kazandırabiliyorduk sayfamıza. Şimdi madem ki bugün ele alacağımız konu date objesi, script açıp kapama tagleri arasına ilk date ile alakalı komutumu yazıyorum. Bunu yaparken bir tane değişken tanıtalım. İsmi var olsun, zaman olsun. New dedikten sonra date diyorum. Parantezi kapattıktan sonra noktalı virgülümü koyuyorum. Ve şimdi aşağısına gelip document nokta write dedikten sonra zamanı ekrana yazdırmak istiyorum. Bakalım nasıl bir çıktısı olacak. Save ettim. Sol tarafa gelip güncellediğim zaman gördüğümüz gibi bugün günlerden pazartesi. Hemen şuradan da tarihi açalım isterseniz. Bakın bugün on ikinci gün Kasım ayının, evet November, Kasım ayının iki bin on iki yılındayız. Ayın on ikisi. Saat yirmi iki sıfır bir yirmi iki. G M T artı bir sıfır yazıyor. Ben şu an Almanya'dan bu dersi doldurduğum için, e, Almanya'nın İngiltere'deki Greenwich saat kulesine göre bir saatlik farkı var. Onu gösteriyor. Burada da parantez içerisinde W nokta Europe Standard Time yazdığını görmekteyiz. Siz neredeyseniz ya da buradan Change Time Setting'e bastığınız zaman hangi zaman diliminde olduğunuzu buradan te-, time zone'u değiştirerek gördüğünüz gibi seçebiliyorsunuz. Mesela siz diyelim ki İstanbul'dasınız. Dolayısıyla İstanbul'u burada görüyorsunuz. Sizin ekranınızda büyük ihtimalle burada iki yazacaktır. Veya başka dünyanın başka yerinden bizi izleyen arkadaşlar da kendi bulundukları yere göre ve aynı zamanda bilgisayarlarında kullandıkları tarih çizelgesine göre bunun değiştiğini görecekler. Şimdi dersimize geri kalan yerden devam edelim. Gördüğünüz gibi ben bir zaman objesi, daha doğrusu bir zaman isimli Bir date objesi yarattığım zaman ekrana bunu yazdırdığım zaman güncel tarihe ilişkin gün ismi, ay ismi, bunun rakamsal görünümü yani on iki, iki bin on iki yılım, saat, dakika, saniye cinsinden ve aynı zamanda hangi zaman diliminde, hangi saat diliminde, hangi zaman aralığında olduğunu gösteren bilgi ekrana basıldı. Şimdi diyelim ki ben zamanı istiyorum ama zamanı isterken sadece saat verisini ya da sadece dakika verisini, saniye verisini istiyorum ya da milisaniye verisini istiyorum. Bunu yapmak çok basit. Buraya gelip var yazdıktan sonra isterseniz parametreyi isimlendirerek, isterseniz parametreyi isimlendirmeden de diyelim ki saati öğrenmek istiyorum. Var saat yazdıktan sonra yapacağım şey zaman, yani şu anki mevcut zaman objemden saatini alacağım. Dolayısıyla İngilizce'de bir şeyi almak için get kelimesini kullanıyoruz ve Java ve benzer dillerde, benzer yazılım dillerinde get ve set komutlarını belki duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız göreceksinizdir. Get demek mevcut bir şeyi sistemden almak demek. Get dedikten sonra madem saatini almak istiyorum, hours diyorum. Parantezi kapatıyorum çünkü bu bir metot. Bunu yazdıktan sonra noktalı virgül koyuyorum ve ekrana isterseniz şimdi tekrar bu saat verisini bastıralım. Gözümüz daha kolay görmesi için buraya bir tane de hemen yatay satır atalım. Nasıl yapıyorduk? Buraya H R yazıyorduk. Slash koyduktan sonra evet, parantezimi kapatıp save ettiğim zaman ve sol tarafı güncellediğim zaman bakın gördüğünüz gibi araya bir çizgi geldi ve şu an mevcut saat yirmi iki sıfır beş olduğu için ve bunun saat verisi yirmi iki olduğu için ekrana yirmi iki bastığını görmekteyim. Bunu aynı şekilde diyelim ki saat verisinin yanında bu kısmı komple kopyaladıktan sonra şöyle yapalım. Burası bu sefer saat değil dakika olsun. Bunu yazdıktan sonra getHours değil minute, bu sefer dakika yazıyorum. Buraya da dakika verisini basmasını istiyorum. Save ettim. Sol tarafı gelip güncellediğim zaman buranın yalnız minute değil minutes olmasına dikkat edin. Bunu yaptıktan sonra save edip sol tarafı güncellediğim zaman da altı verisinin buraya çıktığını görmekteyim. Aynı şeyleri saniye, milisaniye içinde yapabilirsiniz. Diyelim ki ben saatimi şu anki güncel saate göre değil, kendi kafamdan vereceğim bir tarihe göre ayarlamasını istiyorum. Dolayısıyla bunu direkt manipüle etmek istediğiniz, yani değiştirmek istediğiniz direkt tarihe ilişkin alana yapabilece-, alana bir müdahale yapabileceğiniz gibi aynı zamanda komple yeni bir zaman yaratabilirsiniz. Diyelim ki var zaman değiştirilmiş yazalım.
New diyorum. Date dedikten sonra bunu yapacağıma, çünkü bunu yaptığım zaman direkt sistemden otomatik veriyi çekecek. Şimdi bunu yapmaktansa bu sefer elle tarihi yaratacağım. Burada içeriği doldururken, parantez içini doldururken uymamız gereken en önemli şey büyükten küçüğe gidişat. Yani önce yılı yazacağız. Yılımız iki bin on iki. Sonra ayı yazacağız. Diyelim ki ayımız Kasım. Şimdi Ocak ayı bizde normalde bir olarak geçer. Şubat ayı iki olarak geçer. Mart ayı üç olarak geçer ama listelerde öğrendiğimiz gibi sıfırıncı indeks de var. Ve sıfırıncı indeks ocağa ayrılmış. Dolayısıyla eğer biz Kasım'dan bahsediyorsak ki Kasım onuncu ay, o normalde on birinci aydır. Fakat burada sistemde onuncu ay olarak tanıtacağım. Çünkü Ocak sıfır olarak tutuluyor. Dolayısıyla on birinci olan ay, normal bizim kullandığımız on birinci ay sistemde onuncu aya tutulacak. on dedim. Aynı şekilde gün içinde aynısını yapacağım. on birinci gün diyorum. Normalde on iki gün gün ama sıfırdan başladığı için yine bu olayı yapıyorum. Saatim yirmi iki. Dakikam altı ya da yedi diyelim. Saniyem sıfır olsun. Milisaniyeyi de tanıtıyorum. Yine sıfır dedim. Şimdi isterseniz document nokta write dedikten sonra ekrana değiştirilmiş zamanı basalım. Zaman değiştirilmiş diyorum. Evet. Bakalım doğru mu yazmışım? Şuradan mouse'uma seçeyim. Evet, doğru yazmışım. Buraya isterseniz bir tane de horizontal line atalım her zaman yaptığımız gibi. Okunaklık açısından. Save ettim. Sol tarafı güncellediğim zaman bakın gördüğünüz gibi hmm, burayı on iki yapacakmışız demek ki sıfır olarak tutulmuyor. on iki dedikten sonra bakın dikkat edin, aynı veriye ulaştığımı görmekteyim. Neredeyse hemen hemen aynı. Tabi buradaki zaman farkını öngöremedik. Bunu direkt yedi değil dokuz yapalım. Demek ki dakikalar ilerlemiş. Save ettim, güncelledim. Neredeyse hemen hemen aynı saniye farkı var. Şimdi buradan direkt isterseniz güne müdahale edebilirsiniz. Diyelim ki bugün aslında on ikisi değil ikisi olsun. Save ettim. Sol tarafı güncellediğim zaman bakın ayın ikisi olduğunu ve cuma gününe denk geldiğini görmekteyim. Bunu bu şekilde manipüle edebileceğiniz gibi, söylediğim gibi başka yöntemlerle kullanabilirsiniz. Diyelim ki zaman, yani yukarıdaki şu an güncel zamanı gösteren yerin saatini değiştirmek istiyorum. Normalde getHours deyip veriyi çekebiliyorduk. Ama bu sefer get yerine set komutunu kullanacağız. Set komutu daha demin söylediğim gibi Java benzeri programlama dillerinde get sistemden veriyi almak için, set ise sistemdeki veriyi güncellemek için kullanılan bir komuttur. Set dedikten sonra saatin diyelim ki şu an normalde yirmi iki ama ben yirmi üç olmasını istiyorum. yirmi üç yazdım. Save ettim. Şimdi buraya geliyorum. Document nokta write dedikten sonra Zaman dersem, bunu save edersem, her zaman yaptığımız gibi yine buraya bir tane yatay çizgi atalım. Save edelim. Sol tarafı güncellediğim zaman bakın saatin yirmi üç olduğunu görmekteyim. Yani yirmi iki olan saat sadece saat verisine dokunarak yirmi iki yirmi üçe çevirebildim. Bunu sadece saat için değil, aynı zamanda dakika içinde. Bakın mesela minutes diyeceğiz dakika için. Save ettim. Sol tarafı güncellediğim zaman saat verisinin yine aynı kaldığını ama dakika verisinin verdiğim değer ölçüsünü değiştiğini görmekteyim. Bu ve bunun gibi birçok veriye, birçok tarihle ilgili noktaya get metoduyla ulaşarak ve set metoduyla da onu tekrar kurarak çeşitli işlemler yapabilirsiniz. Bunları gösterdikten sonra bugün bir fonksiyonla dersimizi noktalamak istiyorum. Bu fonksiyonları şöyle bir şey olsun. Bildiğiniz gibi bazı siteler vardır. Bunlar yetişkin içerikli siteler olabilir. Buna birçok örnek bulabilirsiniz. Kumar olabilir ya da şiddet içeren siteler olabilir ya da başka siteler olabilir. Bu tarz siteler yaratırken belki kullanıcıya yaşını sormak durumunda kalabilirsiniz. Yaşını sormak için bir ekran yaratıp sonra aldığınız yaşı sistemde çeşitli fonksiyonlarla denetledikten sonra ve çeşitli fonksiyonlara tabi tuttuktan sonra kullanıcının, yani sitenize giren kişinin ileri düzeyde işlem yapmak için yeterli yaşa sahip olup olmadığını çeşitli fonksiyonlarla sınayabilirsiniz. Bunu yapmak için şunu yapacağız. Buraya geliyorum. Function yazıyorum. Fonksiyonumuzun ismi ne olsun? Yaş kontrol olsun. Bunu yazdıktan sonra hiçbir parametre almadığını söylüyorum. Parantez açıyorum. Buraya geldikten sonra bir değişken tanıtalım. İsmi doğum yılı olsun. New dedikten sonra bunu dedikten sonra kodumuzu yazmadan önce bahsettiğimiz gibi, vaat ettiğimiz gibi kullanıcı kendi doğum yılını girsin. Bunu yapmak için prompt kullanıyoruz. İki tırnak koydum. Buraya gelip lütfen doğum yılınızı yazınız gibi bir ibare düştüm. Save ediyorum. Aşağıya geçtim. Şimdi yapmam gereken şey sistemden mevcut veriyi çekmek. Dolayısıyla mevcut zaman diye bir yeni değişken tanıttım. Bunu new date olarak, yani sistemden veriyi çektim. Mevcut yılı çektim şu an. Bundan sonra yapacağım şey ne olacak? Bir tane sınır yıl tanıtayım. Sınır yıl eşittir dedim. Sınır yıl kavramı mevcut zamandan getfullyear fonksiyonunu çağırarak şu anki mevcut yıl bilgisine ulaşmamız gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman e, şu an mevcut yıl iki bin on iki olduğu için bundan on sekiz çıkardığımız zaman bin dokuz yüz doksan dört senesine dönecektir. Şimdi yapmamız gereken şey en son if komutuyla doğum yılının Doğum yılının sınır yıldan büyük mü yoksa küçük mü olduğunu kontrol etmek olması gerekiyor. Şimdi benim doğum yılım diyelim ki iki bin. iki bin sınır yıldan büyük olursa, yani sınır yılımda bin dokuz yüz doksan dört olacağına göre, şimdi için konuşuyorum. Ee, benim yaşım küçük olduğu için aslında sitenin içine ulaşamamam lazım. O zaman if'ten sonra parantez açıp bunu alert olarak ekrana basalım. Evet, orada tabii ki parantez kullanacaktık, bir bir değil. Şimdi buraya gelsin, desin ki ne yazık ki yaşınız sitenin içeriğini görüntülemek için uygun değildir yazsın. Else durumda, yani bunun olmadığı durumda da şu ifade yazsın. Alert desin ki hoş geldiniz. Sitemizde keyifli bir ziyaret geçirmenizi umarız gibi bir ifade bıraksın. Evet. Parantezlerimi kapadım. Şimdi buraya gelip fonksiyonumu çağırdıktan sonra tekrar save ediyorum. Sol tarafa gelip reload ettiğim zaman doğum yılını yazalım diyorlar. bin dokuz yüz seksen yedi benim doğum yılım. bin dokuz yüz seksen yedi yazdım. Bir şey döndürmedi. Bu neden olduğuna bakacak olursak doğum yılı küçük harf büyük harf uygunsuzluğu var. Bunu yaptım. Sol tar- sağ tarafı güncelleyip sol tarafı yine refresh ettikten sonra bin dokuz yüz seksen yedi yazdığım zaman hoş geldiniz, sitemizde keyifli bir ziyaret geçirmenizi umarız yazıyor. Bu sefer diyelim ki iki bin yılında doğmuşum. iki bin yazdım. Ne yazık ki yaşınız sitenin içini görüntülemek için uygun değildir yazdı. Şu an kadar düzgün çalıştı. Bir de son case olarak bin dokuz yüz doksan dördü deneyelim. bin dokuz yüz doksan dört senesinde, yani on sekiz yaşındaki vatandaşları da siteye alıyor. Dolayısıyla bugünkü dersimizde gördüğünüz gibi önce date objesinden bahsettik. Sonra date objesinde bazı yerleri manipüle edebileceğimizi, değiştirebileceğimizi get ve set komutlarını öğrendik. Bundan sonra da bazı kıyaslamalar yaparak fonksiyonlar tanıttık ve kullanıcıdan aldığımız verileri çeşitli fonksiyonlara tabi tuttuktan sonra ekrana tekrar basmış olduk. Her derste yaptığım gibi bu dersi de noktalamadan önce klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer videodan memnun kaldıysanız videomuzu like ederek ve son eklenecek videolardan en kısa zamanda haberdar olmak için de kanalımıza subscribe olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.